Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dün 2021 yılının son haftalık kapanışları gerçekleşti. Kapatmalar sonrasında yeni açılışlarla beraber de önemli haberler var. Çin tarafından gelen haberler var. Aynı zamanda Omikron varyantıyla ilgili temel gelişmeler var. Gündemi değerlendirelim. Güncel durumumuz ne konuşalım istiyorum. Bitcoin anlık olarak 51 bin dolar civarında seyrediyor. Dün yaptığım videodan sonra teknik olarak kısa vadede çok değişen bir şey yok. Bitcoin bulunduğu alanda direnç alanına yakın bölgede konsolidasyon hareketini devam ettiriyor. Bu bölgede Bitcoin eğer 52 bin doları yukarıya doğru kırarsa ve kalıcılık sağlamayı başarırsa kısa vadede bir boğa bayrağı yapısının çalışması da mümkün. Bu da 53 bin dolara doğru bir hareketi tetikleyebilir. Ama 52 bin dolar yabana atılacak, öyle kolay kırılacak bir direnç alanı değil. Daha öncesinde de Bitcoin'in burayı denediğini gördük. Başarısız oldu. Şu anda tekrardan deniyor. Tabii ki 52 bin dolar üzerinde günlük bazda kalıcılık sağlarsak bu altcoin'lerde kısa vadeli de olsa güzel trendler oluşmasına neden olacaktır. EMA Ribbon'ı incelediğimiz zaman özellikle günlük bazda burada Ribbon'ın denk geldiği bölgenin de aslında 52 bin dolara tekabül ettiğini görüyoruz. Yani günlük bazda EMA Ribbon'ın üst ortalaması da yine yatay direnç alanımız olan 52 bin bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin teknik olarak çok büyük bir önemi var. O yüzden benim de yakinen takip ettiğim pozisyonlarımı revize edebileceğim alandır 52 bin dolar civarı. Burayı takip ediyorum. Eğer Bitcoin'de bunun üzerinde bir kalıcılık sağlayabilirsek özellikle günlük bazda, çünkü burada Ribbon'ın da günlük Ribbon olduğunu görüyoruz. Böyle bir durumda altcoin'lerdeki pozisyonları biraz daha arttırabiliriz. Biliyorsunuz Quantum'da, ADA'da, Raydium'da yeni açtığım pozisyonlarım var. Aynı zamanda daha önceden elimde bulunan Block gibi, Atlas gibi coin'ler de var. Bunları da şimdilik tutmaya devam ediyorum. Dün yaptığım videoda da belirttim. 47 bin dolar burada Bitcoin için bir ara destek alanı. Bu bölge altında kalırsa eğer Bitcoin bu pozisyonlarda da stopumu çalıştırıp terk etmeyi düşünürüm. Sadece Cardano'da kar alabildim. Biraz da Bloktopia'da kar aldım. Diğer pozisyonlarım hala beklediğim direnç alanlarına gelmediler. Kripto para piyasasında çok büyük riskler alınacak dönemde değiliz. Bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Çünkü dünya genelinde bir belirsizlik söz konusu. Omikron varyantıyla ilgili gelen haberler. Aynı zamanda ülkelerin enflasyon kaynaklı olarak faize gitmesi riskli ürünler üzerinde satış baskısını arttırıyor. O yüzden büyük pozisyonlar, trade'ler, yatırımlar yerine kısa vadede vurkaç yapmanın daha makul olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu tamamen sizin risk iştahınıza bağlı bir durum. Haftalık bazda Ribbon'ı incelememiz gerekirse burada alt ortalamanın 44 bin dolar civarına denk geldiğini görüyoruz.
Daha önceki düşüşte Bitcoin haftalık ribbon'ın alt ortalamasından yukarıya doğru tepki aldı ve yükselişini başlattı. Bu sefer yine alt ortalama denendi, iğne şeklinde denendi ve Bitcoin bu alandan yukarıya doğru tepki aldı. O dönemde bu alan 40-42 bin bölgesine denk geliyordu. Bugün haftalık ribbon biraz daha üst seviyeden geçiyor. 44 bin dolarlardan geçiyor. Ama benim için 44 binden daha ziyade 40-42 bin bandı önemli bir bölge. Özellikle orta ve uzun vadede yatırım yapmak isteyenlerin, kendimi de bu gruba dahil ediyorum, izlemesi gereken, eğer o bölgeye doğru iniş sağlanırsa değerlendirmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. 40-42 bin altına inmediğimiz sürece daha büyük düşüşleri konuşmak için erken. Kripto para piyasasıyla ilgili şimdilik durumlar bundan ibaret. Omikron varyantıyla ilgili kötü haberler gelmeye devam ediyor. Dünyada yine her gün rekor sayılara ulaşıyoruz. Özellikle Avrupa'da Fransa ve İngiltere tarafından günlük olarak 100 bin üzerinde vaka sayıları açıklanıyor. İngiltere bazında bakmamız gerekirse bu Londra'da her 20 kişiden birinin pozitif olduğunu gösteriyor. Tabii ki böyle yüksek sayıların olduğu ortamda kapanmalar da konuşuluyor ama artık kapanmaya gitmek bu kadar kolay değil. Bunu geçtiğimiz videolarda da birkaç kez söyledim. Artık ülkeler gevşek para politikası uygulayamıyor. Enflasyon pik noktaya gelmiş durumda. Para basamıyorlar. Ekonomileri ayakta tutmak daha da zorlaşıyor. O yüzden kapatmak, ülkeyi kapanmaya götürmek daha büyük felaketlere de neden olabilir. Yerel otoriteler de bunun gayet farkında. İngiltere bu anlamda çok önemli. Özellikle geçtiğimiz dönemde faiz yükselttiler. Pound dolar karşısında değer kazanmaya başladı. İngiltere tarafından eğer bir kapanma haberi gelirse bu piyasalara negatif yönde etki edebilir. Bu yüzden benim de bir gözüm kulağım Omikron ile ilgili gelecek olan haberlerde. Varyantla ilgili gelen haberler altın için pozitif. Çünkü altın güvenli liman ve piyasaların sarsılabileceği, belirsiz olduğu bir ortamda yatırımcının güvendiği bir ürün. Altın şu an günlük bazda ons altın tekrardan trend direncine gelmiş durumda ve artık altının gerçekten de patlayıp yukarıya doğru hareketini gerçekleştirmesini bekliyorum. İlk etapta 1920 dolarlara doğru, daha sonrasında ise eski zirvesi olan 2000-2040 dolarlara doğru hareket gelmesi şahsen beni şaşırtmaz. Bunun nedenini de genel olarak dünyadaki ekonomik belirsizliğe ve omikron varyantı Covid nedenli zorluğa bağlıyorum. Böyle durumlarda genelde yatırımcıların güvendiği limanlar nakit ve emtia olur. Emtia tarafının da zaten en önemli ürünü altın. Altın için burada takip edilmesi gereken trend günlük bazda şu an bulunduğumuz bölgeden geçiyor. Yani 1810 dolar civarı günlük bazda altın için direnç bölgesi.
Daha önce de bir kırılım yapmıştı fakat bu bir fake out olarak kaldı. Bu yüzden kırdıktan sonra retest hareketini beklemek daha sağlıklı olacaktır. Ben elinde uzun süredir altın bulunduran biri olarak zaten yeni bir giriş yapmayı düşünmüyorum. Sadece önümüzdeki dönemde yukarıya doğru artık sert bir hareket gelmesini umuyorum. Bulunduğu alanda uzun süre konsolide etti. Teknik olarak burada EMA ribbon'ın da artık çok sıklaştığını görüyoruz. Bu da bize sert hareketin yakın olduğunu gösteren teknik göstergelerden birisi. Altın için burada önemli destek alanı 1744 dolar civarına denk geliyor. Bu bölge altında kapatma gelirse altın için durumlar negatife dönecektir. Gram altın tarafına bakmamız gerekirse buradaki hareketler ons değil, tamamen TL kaynaklı hareketler. Haftalık bazda özellikle çok büyük bir mum gördük. Sert bir geri çekilme geldi. Daha kısa vadeli zaman diliminde bakmamız gerekirse altın için, gram altın için burada destek bölgesinde tutunmaya çalışıldığını görüyoruz. Aynı zamanda bulunduğu bölgede bir RSI uyumsuzluğu var. O yüzden gram altının da bulunduğu bölgeden yukarıya doğru hareket etmesini şahsen bekliyorum. Gram altın için burada ilk hedef 800 TL civarı olacaktır. Bu hareket hem dolar hem de ons altın kaynaklı olabilir. Ama ikisi zaten birbiriyle birleşirse, senkronize bir hareket gelirse bu gram altını daha üst seviyelere de mutlaka götürecektir. Dolar tarafına bakmamız gerekirse dolarda şu an 11.30 civarında seyrediyoruz. Aynı gram altında olduğu gibi burada da teknik olarak bir RSI uyumsuzluğu mevcut. Temel nedenleri zaten incelediğimiz zaman dolarda yukarıya doğru hareketin gelmesi bizi şaşırtmaz diye konuşmuştuk. Dolar için burada bulunduğu bölge destek bölgesi 11 civarı destek bölgesi. Direnç alanı ise 13.30 civarına denk geliyor. Buraya doğru bir atak gelmesini ben şahsen beklerim. Aynı zamanda uzun bir süre sonra Borsa İstanbul'la TL arasındaki korelasyonda bozulmuş durumda. Yani burada TL değer kazanırken borsanın yani BIST'in değer kaybettiğini görüyoruz. Bu bizim arkadaşlar son dönemde konuştuğumuz tehlikelerden birisiydi. Son yapılan açıklamalar mevduat gelirinin kur geliriyle arasındaki farkın yatırımcılara TL olarak ödenmesi burada TL'yi pozitif yönde etkiledi. Fakat yatırımcıya BIST'e girmek için güven sağlamıyor. İçeriye para akışını sağlayabilmeniz için genel olarak bir istikrarın oluşması gerekiyor. Burada bir düşüş geldi evet, ama bir kurda bu kadar büyük bir volatilitenin olması yatırımcıyı korkutan bir şey, güven vermeyen bir şey. O yüzden doların düşmesinden, yükselmesinden daha ziyade stabil kalmasını ben temenni ediyorum. Böyle bir durumda hem yabancı hem yerel yatırımcı Borsaya, ülkeye güvenir ve yatırım miktarını yükseltir. Şu anda da maalesef ki böyle bir istikrar söz konusu değil. Eğer burada bir istikrar oluşursa, yatay hareket gelirse tabii ki bu Borsa İstanbul'un da yükselişini tetikler. Ama buradan yukarıya doğru hareketin maalesef ki daha olağan olduğunu şahsen düşünüyorum. Temennim dediğim gibi uygulanan modelin çalışması yönünde çalışsın da rahatlayalım. Yabancı yatırımcıyı ülkeye çekebilelim. Hakkımızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Şu anki modelin enflasyonu tetiklemesi, hiper enflasyon tetiklemesi maalesef mümkün. O yüzden bir B planının olması ve uygulanabiliyor olması da gayet önemli. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.